Şu an annesi, annesi ikinci kuzuyu doğ-, birinci kuzuyu doğurdu. Üzerinde on dakika falan geçti. Şu an ikinci kuzunun da ayakları çıkıyor herhalde. Hadi kızım. İkinci kuzumuz da geliyor arkadaşlar. Müdahale etmemeye çalışıyorum. Kendiliğinden doğursun. Haydi kızım. Haydi kızıma. Kuzu da siyah herhalde. Şu birinci kuzumuz doğdu arkadaşlar. Şu an canlı bir doğum doğuma tanık oluyorsunuz. Yat kızım da boğacaksın kuzuyu. Müdahale etmek zorunda kalacağım ha. Haydi kızıma benim. Aha, da kafası çıktı. Bu da doğdu arkadaşlar. Dur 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 dur. Bunun ağzını silelim. Hoppala. Şöyle bir sallayalım. İçindekiler bütün pislikler mislikler. Oh kara, bu da kara. <laughs> Bu da kara kuzumuz. Şöyle burnunu silelim arkadaşlar. Çünkü e, böyle su falan gittiği zaman sıkıntı oluyor. Burnu da yala kızım. Bak. <laughs> Bir kara. Bu da dişi. Çok güzel. Bir kara bir alacalı kuzumuz oldu. Annesi de çok güzel bir koyunumuz. Şu beyaz e, alacalı olan annesine çekmiş. Ama bu kuzu, siyah kuzuyu pek anlamdır, anlamlandıramadım yani. Koyunda biraz morluk var ama koçlarımız beyaz. Olsun. Bunlar da çok güzel. Evet. Şu burnunu falan silelim. Oh. Şimdi annesi bunu da arkadaşlar e, yalar kurutur. İkisini beraber babamı çağırırım. Alır götürür eve. Koyunumuz doğal ortamda gördüğünüz üzere doğurdu. Çok güzel de bir doğuma tanık olduk. Şimdi bu kuzu biraz canlandı. Yaramazlaşmaya başladı. Şimdi annesi onu güzelce kurutacak. Şu an kargalar toplanmaya başladılar. Sesleri belki duyuyorsunuzdur. Gelip burada kuzuların gözlerini falan çıkarıyorlar. E, kuzuları, e, kuzulara zarar veriyor. Şimdi biraz sonra köpeklerimiz gelir koyunun yanına. Bugün yavruyu bırakmadım. Eve yakın olduğumuz için. Kuzularımız gayet sağlıklı. Güzel bir ortamda doğuyorlar. Doğal ortamda. Doğal bir şekilde oldu kuzularımız. Yani fazla böyle heyecanlanmaya gerek yok arkadaşlar. Koyunun birinci kuzusunun üzerinden beş on dakika falan geçti. Ondan sonra kendiliğinden doğurdu. Yani siz sakın sakın yani müdahale etmeyin. Koyun gayet güzel bir şekilde doğurur. Ama işte zaman uzarsa on beş yirmi dakika olursa o zaman müdahale edebilirsiniz. Çünkü içeride kuzu boğulabilir.
Şimdi koyunumuz onları güzelce yalayıp kurutacak. Sapasağlam iki tane kuzumuz olmuş olacak. Önemli olan e, ikiz doğurması değil, ikize e, bakabilmeniz yani. Koyunumuz sütlü bir koyun. Yani bu ikizlere bakmasında bir sıkıntı yok. Burada üreticilere çok e, pay düşüyor yani. Önemli olan ikizlere sahip çıkmak, güzelce emdirmek. Ondan sonra bunlar güzel bir şekilde bir yerine iki tane verim alıyorsunuz. Çok da güzel bu kuzumuz. Bunun adı İnce olsun arkadaşlar. Siyah kuzumuzun adı İnce olsun. Kara İnce. Şimdi annesi bunu da kurutur. Güneş de var. Sıcak bir ortam. Koyunlarımız da rahat duruyorlar. Kuzumuz da çok güzel. Hemen canlandı. İşte arkadaşlar kangalla koyunun aşkı böyle. Kuzu yanında ona hiçbir hayatta bir zarar vermez. Hatta kuzu zarar görmesin diye uzaklaşıp gidebilir. Çapı. Önce gidip orada yatıyor kuzuya zarar görmesin diye. Hem nefsine nefsini tutuyor. Hem de kuzuyu koruyor. Uzağa gidip yatmıyor mesela. Hemen gelip kuzunun yanına yatıyor. Şimdi kuzuyu yine yanına götüreceğim. Gel bakalım. Budur. Bakabilirsin Çapo. Çapo aslan. Çapo şu anda gördüğünüz gibi kafasını başka yöne çeviriyor. Yani çok sadık bir hayvan. Aç da olsa, açıkta da olsa, tok da olsa hiçbir şekilde bakın şu gördüğünüz hareket, yaptığı harekete bakın arkadaşlar bakın. Şu ağzını ne yapıyor bakın. Götürüp otların arasına sokuyor. İşte böyle hayvanlar lazım sürüye. Sürüye böyle kuzuyu yiyecek hayvanlar lazım değil. Köpeğin görünüşü muhteşem olabilir ama kö köpekteki e, karakter önemli. Şu, şu köpeğin yaptığı harekete bakın. Ağzını götürüp otların arasına koyuyor. Belki şu kuzuya nefsi olur diye. Çapo helal olsun lan sana. Helal olsun oğlum sana. Bak, bak hiç ağzını çıkarmıyor arkadaşlar oradan bakın. İşte bu büyük bir yürek, bir sadakat. Aslan parçası. Çapo utanıyor musun oğlum? Bakın şu ağzına bakın arkadaşlar bakın. Ağzını şimdi ben şu tarafa doğru bir getireyim. Hayatta ağzını oradan kaldırmıyor bakın. Kuzuya bakmıyor bakın. Kuzuya köpek bakmıyor. Olur da yani bir anda nefsim dönerse kuzuyu yerim diye hiç şu yaptı. İnsan bunu yapmaz ya. Gerçekten insan böyle yapmaz ya. İnsan bir an düşünür yani kuzuyu. İnsanın nefsi bu kadar kuvvetli değil ya.
Bir kere de ağzını kaldırmıyor ya. Çapo. Kaldır oğlum ağzını, korkma ya. Helal olsun lan sana. Çapo. Ne yaparsan yap ağzını yerden kaldırmıyor. Olurdu yani bir anda kuzuyu ısırırım diye. Dur kuzum dur. Kaldır lan Çapo ağzını. Kaldır lan. Bak ağzını götürdüğünü otların içine koyuyor bakın. Yani ben böyle insanın çok duygulanıyorum şu anda ya. Ya ağzını götürüp hayvan otların içerisine koyuyor ya. Çok duygulandım yani gerçekten. Çapo'nun bu hareketleri, bundan güzel bir yavru alacağım Çapo'dan. Güzel bir dişi geldikten sonra Çapo'dan güzel bir yavru alacağım. Çapo bana bak lan. Gel oğlum bir daha görsünler seni, gel. Kaldır kafanı. Kaldır. Bak kuzuya. Götürüp otların arasına koyuyor kafasını. Normalde şu, şu kenara da koyabilir kafasını fakat kuzuya bakmamak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Şimdi kuzuyu otların arasına koyacağım. Bakalım orada ne yapacak. Şimdi kafasını bu tarafa çeviriyor arkadaşlar bakın. Kuzuya bakmamak için. Şimdi kalkıp gidebilir yani. Bak, kuzuya hayatta bakmıyor kuzunun yüzüne. Daha demin kafasını rahatça oraya koyuyordu. Şimdi hayatta bakmıyor. Lan yediğin içtiğin helal olsun lan sana. Çapo! Aslan seni. Sen var ya. Benim çok benim diyen dosttan iyisin yani sen. Çoğu dosttan iyisin. Vefalısın. Lan kuzuya bakmıyor. Şimdi kuzuyu oraya getirelim. Kuzumuz da güzelce ısınıyor. Bak. Kaçıp gidecek. Olur da kuzuya bir hata yaparım diye. Aslan. Gidip ama uzakta yatmıyor. Hemen yanında çöküyor. Helal olsun lan sana. Şimdi kuzuyu annesinin yanına götürelim arkadaşlar. Yani Çapo'nun her şeyi kanıtlı böyle. Her şey göz önünde. Yala kızım. Güzelce annesi bunları kurutacak. Ondan sonra eve götüreceğiz. Kuzularımız ayağa kalktı arkadaşlar. Canlandılar. Hemen iki kuzumuz daha oldu. Bunlardan sonra hemen şurada bir koyunumuz daha doğurdu, doğum yaptı. Hemen geldim beş dakika sonra filan. Burada bir koyunumuz daha ikiz doğum yaptı. Kuzular da gayet sağlıklı. Birini ben doğurttum, birini kendi doğdu. Korkma kızım, korkma. Şu an hemen iki kuzumuz daha oldu arkadaşlar. Arada beş dakika geçmesine rağmen. Ee, bunları güzelce annesi şimdi yalayıp kurutacak. Artık bundan sonra koyunları otlatmaya getirmeyeceğiz. Bundan sonra hayvanlara içeride bakacağız. Ve videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın, dostça kalın.